Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2021 kış tahminine bakacağım. İlk önce İstanbul diagramına bakalım. Evet arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi ayın 20'sinde, yani yarın, şu an 19 Ocak Salı, yarın %57 oranlar vermiş. Yarın belki hafif kar yapabilir. Belki hiç yapmaz. Çünkü bu tahmin ediliyor. 27'sinden, ayın 27 Ocağı'ndan Şubat'ın 4'üsüne kadar kar bekleniyor yazıyor, gözüküyor. Tabi bu tahmin ya bu diyagramla tahmin yapıyor. Gördüğümüz gibi en yüksek oranlar %21 vermiş diyagramlardan 27 Ocak'tan 4 Şubat'a kadar en yüksek oranlar %21 olanlar vermiş. Ankara diyagramına bakalım hemen. Evet arkadaşlar, Ankara diyagramını aldık hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayın 20'sinde, yani yarın kar gözükmüyor. 20 Ocak, 21 Ocak, 22 Ocak, 23 Ocak, 24 Ocak kar beklenmiyor. Yani tahmin yapmışlar. 25'inden ta ki Ocağın 4'üne kadar, Şubat'ın 4'üne kadar, yanlış söyledim. Özür dilerim, çok özür dilerim arkadaşlar. Ayın 25 Ocağı'ndan 4 Şubat'a kadar en yüksek oranlar %57 vermiş gibi görünüyor. Evet. %57 vermiş. Gördüm şurada. Ayın 27'sinde %57 vermiş. Ondan bir düşüğü %52 vermiş. Bunu hemen VXC Hearts modelini alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen VXC Hearts modelini aldık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz Güneydoğu Anadolu bölgesi bu sistem etkiliyor. Belki Doğu Anadolu, evet Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesi etkileniyorsa, belki Akdeniz bile bu sistemden etkileniyor bu yoğun kar yağışından. İlerlettiğimizde gördüğümüz gibi yine yağışlarımız sel yapabilir belki. Ege Denizi için uyarayım ben buradan. Yağış sel yapabilir. Evet, gördüğünüz gibi burada yağışlar Karadeniz bölgesi, bu İç Anadolu bölgesi ve Ege Denizi için yapmış bu yağışlar. İlerlettiğimizde gördüğümüz gibi yağışlar sele çevirmiş ve Marmara Denizi, Ege Denizi'nin tamamı almış galiba. Tamamı demeyeyim de Ege Denizi'ni. Marmara'nın tamamını almış ama Ege Denizi'nin belki tamamını almaz bu sistem. Ama bu sel bayağı bir şiddetli olacak arkadaşlar. Gördüğümüz gibi yine Bursa gibi Marmara Denizi'nin Bursa gibi, Kocaeli gibi, belki Kocaeli yapar ve yapmaz. Akdeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi hafif kar yağışı yapabilir. Bu yağışta kar yağışlarından. Evet, gördüğümüz şurada bir sistem var. Evet. Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu yapmaz belki Güneydoğu Anadolu yapmış bu kar yağışını. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada daha demin demiştim ben. İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve İç Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesi etkilenen, yani nasıl desem belki Sinop yapma yok. Nasıl desem Trabzon gibi etkilenir belki. Ordu gibi, evet Ordu gibi etkilenir bu sistemden. İlerlettiğimizde gördüğümüz gibi Doğu Anadolu bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi bu sistemden etkilenir bu hafif kar yağışından. Evet, şu anlık görünümü en son aldığımız görüntü yağışlar yine devam ediyor. Marmara'dan, Ege Denizi'nden başlayarak. Bunu hemen Avrupa 8 Avrupa'ya alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve Vegas Charles'tan Avrupa 8 Avrupa'ya aldık. Gördüğünüz gibi böyle Marmara bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Batı Karadeniz bölgesi, yok Güneydoğu olmaz. Sadece Doğu Anadolu bölgesi gibi bazı kesimleri, bazı ilçeleri etkilenir. Üstünden bu hafif kar yağışından ilerlettiğimizde gördüğümüz gibi şurada yine Marmara Denizi ve Güneydoğu Batı Karadeniz etkilenmez bu sistemden. Sadece nasıl desem Diyarbakır, sadece Marmara Denizi etkilenir bu sistemden. Belki yani bazı bölgeler de etkilenebilir bu sistemden. İlerlettiğimizde arkadaşlar, evet gördüğünüz yine yağışlarımız devam ediyor. Evet, şurada bir tane bir dalga girişi var. Şurada. Evet, şurada bir girmiş. Evet, şurada. Evet, şurada. Burada bir girmiş. Gitmiş sonra, evet, bizim sistemimiz şurası. Şöyle. Şuradan şöyle alacak sistemimiz. Şuradan Azor'da kalkacak yavaş yavaş. Şubat ayının sonuna geldiğimizde Mart ayı gibi, Mart ayının ortası gibi artık sıcaklıklar, yani Azor Türkiye'mize yavaş yavaş giriş yapacak durumda. Bunu hemen Türkiye'ye alalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu hemen Türkiye'ye aldık. Bunun yine İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi etkilenmez. Sadece İç Anadolu bölgesi ve Marmara Denizi, Karadeniz bölgesi etkilenir. Bu yoğun yapabilir bu sistem yine. Marmara Denizi, Kayseri tarafları hafif kar yağışı yapabilir. Evet, gördüğünüz gibi Doğu Anadolu bölgesi, Erzurum, yani Doğu Anadolu, İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi, Diyarbakır gibi yapar. Bu yoğun kar yağışından ilerlettiğimizde gördüğümüz gibi yine yağışlarımız devam ediyor. Tüm Türkiye'miz sadece belki Doğu Anadolu etkilenmez. Sadece Evet. Aldığımda gördüğümüz gibi şurada bir dalga girişi yapıyor. Gördüğümüz gibi. İlerlettiğimde gördüğünüz gibi yine yani yağışlarımız devam ediyor. Sadece Doğu Anadolu ve İç Anadolu bölgesi etkilenmiyor bu sistemden, bu yağış sistemden. Yağışlarımız devam ediyor. Bunu hemen Türkiye haberi alalım. Yani şöyle şunu alalım. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Gördüğümüz gibi şurada. Evet. Diyarbakır, Güneydoğu Anadolu bölgesi etkilenir. Hatta belki Akdeniz bile etkilenir. Adana tarafları etkilenir. Bu yoğun kar yağışından ilerlettiğimizde gördüğümüz yine yağışlarımız devam ediyor. İzmir gibi, Bursa gibi, Bursa yapmaz bu yağışlardan. Antalya tarafları yani bir hafif kar yağışı yapabilir. Burada yağışlarda Marmara Denizi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Ege Denizi, Akdeniz bölgesi gibi etkilenir. Bazı Akdeniz'in yani bazı kısımları hafif kar yağışı yapabilir. Antalya gibi mesela. İlerlettiğimizde, evet, ilerlettiğimizde küçük küçük sistemler morlar oluyor, küçük küçük maviler oluyor yani. Bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone ve like tuşuna basmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.